Evet arkadaşlar, sonunda başka bir hesap bulduk. Onu şey yapmaya çalışacağım. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, şimdi bu çocuğun hesabını çalmaya çalışacağız. Arkadaşlar hesap 5000 kupa ama Crow Max var arkadaşlar. Biz de Crow Max ve Cin için çalacağız zaten. Bakalım yiyecek mi? Evet. Dur. Bakalım. Olursa size şey yapacağım arkadaşlar. Hadi bakalım, gidiyor şu an. Evet arkadaşlar, sanırsam bunu ekledim. Arkadaşlar sanırsam vermek üzere. Arkadaşlar çocuğa şu an Gmail'i verdim, sahte Gmail'i. Evet arkadaşlar. Hadi bakalım, inşallah verir. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, sanırsam fakeledim. Hadi bakalım.
Evet arkadaşlar, çocuğu yarın fakeleyeceğim. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, biliyorum daha Yankee ile hiçbir alakası yok ama bu çocuğun hesabını çalacağız bu defa da arkadaşlar. Leon. Orada hesap çok güzel arkadaşlar. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, sanırsam çocuk ekledim. Evet, sen şimdi Leon'umuza git buradan dolandırıcı yazacak. Dur bakalım. Arkadaşlar biz yazalım hemen. Evet arkadaşlar, bütün eklediğim çocuk. Hadi bakalım arkadaşlar. Bakalım olacak mı? Evet. Selam. Gmail yazacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bakalım çocuğu fakeleyebilecek miyim? Evet. Hadi bakalım. Kostümlere bakın arkadaşlar. Hesap güzel. Evet arkadaşlar, bu salağı kandırdık. Salak bu arkadaşlar. Bu hesabı da çalacağım arkadaşlar, bekleyin. Evet arkadaşlar, saf salak bir çocuk arkadaşlar. Profiline bakın, Crow var arkadaşlar. Zaten biz de Crow ve Jin alıyoruz. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, çocuğu fakeledim.
K nokta Simsek K nokta Simsek 19. Evet arkadaşlar, hemen gidelim. Evet. Şimdi iptal diyeceğiz. Hemen kandırdım çocuğu arkadaşlar. Arkadaşlar hesap çalana kadar imanım gevredi. Arkadaşlar çocuk çevrim dışı oldu. Salak bu arkadaşlar. Evet. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, çocuk cidden salak çıktı. Evet arkadaşlar, çocuk yemedi. Evet arkadaşlar, çocuk cidden mal çıktı. Evet, galiba çalacağız arkadaşlar. Hesap çalana kadar imanım gevredi. Yani bunu şuradan görebilirsiniz. Hesapın 50 arkadaşı vardı. 50-60 arkadaşı vardı. Şu hesabı çalmaya denedik. Bir sürü hesap çalmaya denedik. Şu da dahil. Arkadaşlar imanım gevredi. Siz çalmayın. Çalın. Çalın da. Arkadaşlar iyi araştırmam lazım. Benim 4-5 tane iyi hesabım vardı. Ona rağmen zor çalıyorum hesapları. Yani şu salak 11 yaşında çıktı arkadaşlar. Yaşını sorun, 11-12 derse hemen hiç durmadan çalın arkadaşlar. Bir de efsanevisi varsa. Ben zaten Crow için çalıyorum arkadaşlar. Belki bilenler bilir, bilmeyenler bilmez. Evet arkadaşlar.
İnşallah verir arkadaşlar. Yemin ediyorum imanım gevredi bu hesabı çalana kadar. Hani o kadar uzun süre denedim ki yaklaşık bir 6-7. saatim bu. Bir çocukla dün gece arkadaşlık kurmuştum. Evet, yazalım. Evet arkadaşlar. Hadi bakalım. Arkadaşlar hangi hesap olduğunu söylemedim. Gelecek şu an hesap vereceğim dair yemin ettim. Evet arkadaşlar, çocuğu kandırmak üzereyim. Şimdi evet arkadaşlar, çocuğu fena kandırdım. Hadi inşallah verir. Bak gel velet, bak gel velet. Arkadaşlar bu arada size hesabı göstermiştim. Şimdi tekrar göstereyim. Yani arkadaşlar çıkmayan sadece bu 3 efsanevi bir de Gale var arkadaşlar. Hesap mük. Çocuk da salakmış arkadaşlar, yedi. Arkadaşlar daha fazla bu tür videoların gelmesini istiyorsanız lütfen like atın arkadaşlar. Hesabın Max kupasını, kulübünü falan görebilirsiniz arkadaşlar. Hadi bakalım velet inşallah yer. 7 kısımlara geçeceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, hesabı aldım. Evet arkadaşlar, böyle tam bir salak çıktı. Şimdi hemen yazıyorum kodu. Evet arkadaşlar, işte hesabı çaldım. Gözünüzün önünde çaldım arkadaşlar. Bu hesap gerçek. Arkadaşlar hesabı çalana kadar imanım gevredi. Oo işte arkadaşlar gördüğünüz gibi Crow'lu hesabım var artık arkadaşlar. İmanım gevredi arkadaşlar ama çaldık sonunda. Evet arkadaşlar, bunu bu da böylece kandırmış olduk. Oh, iyi yaptık arkadaşlar. Hadi bakalım bu.